Oyun kasıyor. Ordu toplama oyunu. Ya biz buna ordu toplama oyunu diyek ya. Arkadaşlar güzel bir beğeni gelirse Minecraft videosu da çekerim. Mobilden hem de paralı olan. Sizin için çekerim yani. Sıkıntı yok. Arkadaşlar bu bittikten sonra bir tur, bir tur daha oynayalım ve videoyu kapatalım. Reklam çıkacağı için arkadaşlar videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi birinci olmuşuz yine. Her zamanki gibi. Ve kaçıncı olacağız bu sefer? Bakalım. on iki bin elli birinci olmuşuz. Hemen öbür şeyimize geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar ben buraya keselim. Arkadaşlar yeni karakter açıldı. Ya, oyun kasıyor oyun. Ben insanları biriktireceğim. Hemen bir karaktere bakalım. Sence bu mu daha iyi arkadaşlar, bu mu? Yorumlarda görelim bakalım. Bu diyorsanız like atın. Bu diyorsanız abone olun. Tamam, şimdilik şu kalsın. Çünkü yorumlarda en çok ee, like atana bu, yani bunu alacağım like atan. En çok like gelirse bunu alacağım. En çok abone gelirse bunu alacağım arkadaşlar. Neyse başlayalım hemencik. Yine her zamanki gibi çoğalma oyunu. Sıraya dizilin, tek sıra tek sıra. Tek sıra yapın. Oo. Kral değilim ama kral olacağım şimdi. Bana sonuncuyum. İnsan yok ki benim buralarda. Burada itfaiye stadyumu var. Yani Frey stadyum. Ben çok adamın olduğu yerlere gideceğim ya. Orada da adam vardır bayağı. Aha buralar. Top sahası var. Halı saha. Ya da stat. O arkadaşlar bizim bayağı gelişmemiz gerekiyor. En düşüklerden biri oldum şu an. Ben şu ikinciyi yiyecektim de yetmiyor. Ha, üçüncü oldum. İlk defa üçüncü oldum. Anam avr.
Uf, korktum. Arkadaşlar korktum. Evet arkadaşlar, reklam geçti. Ben bu adamı öldürmeye çalışacağım. kırk altı. Benim kırk yedi. Bunu yemek istiyorum şu anda. Bunu yiyeceğim. elli iki o. Hadi alırım ya. Tabii ben gelene kadar şey yapmaz. Benim kadar olmazsa. Aha burada burada burada. Ye ye ye. Dal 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 dal. Yes yes yes. Yes, ikinciyim şu anda. En, en sonuncuydum, ikinci oldum ya. Böyle bir şey var mı? Demek ki varmış. Aha bir de birisi daha. Hinmonter mı? Anne. Oğlum ne oluyor? Ben bunun başına ayrılmayacağım ki. Aha. Oh. Yemeğe geliyorum size. Üçüncü yiyeceğim ben. Böyle bir şarkı vardı. Aa burada. Let's go. Ben öldüreceğim ki bunu. Ben hiç yenilmedim. Yenilmeyeceğim de. dört kilim oldu. Mega kill. Oh arkadaşlar. Ve bu videoluk bu kadar olsun. Reklam çıkacak. Evet arkadaşlar. E, oyunumuz bitti. dört yüz seksen tane adam toplamışız. Bakalım kaçıncı olacağız. Bu yüz yıldızımız var ve on bir bin dört yüz kırk altıncı olmuşuz. Bence güzel bir şey. Bir adam daha geldi. Tam tam gelmedi. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadarlık olsun. Abi bir şey söyleyeceğim. Üç adam var ya. Ee, bu da almamı istiyorsanız öbür videoda like atın. Buna öbür videoda almamı istiyorsan arkadaki koca adam ne? Ee, abone olun. Bunu almamı istiyorsan yorum atın arkadaşlar.
Hadi kuzenlerim, dayılarım, amcalarım, halalarım, annelerim, ablalarım, babalarım videoda onlar da yorum falan like atıp abone olsunlar. Evet, bu videodan bu kadarlık olsun. Görüşürüz. Ee, <laughs> like atmayı unutmadınız değil mi? Öbür videoya e, bir yirmi like beklerim. Ya da on beş olsun. on beş like videoya yeter herhalde. Tamam arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.